Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün şurada Star yolunda ben böyle hediyeler biriktirdim. Bunları bugün açacağız. Bu video birazcık kısa olacak ama bıdı bıdıya kes, videoya gir. Şimdi ben ilk önce baştan başlayacağım. Bakın benim taktik ne biliyor musun? Rastgele yerler ama şöyle bir sözüm var. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Oo, bir anda destansı oldu. Neyse, karakter çıkmayacak ki. Şöyle Draco. Evet, hadi ya. Şundan bir efsane ver Supercell lütfen. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Al, hiçbir şey çıkmadı. Altınımızı da alalım. Şimdi başka bir taktik yapacağım. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Şimdi kimi söyleyeyim? Dur şunu da alayım. Draco'yu açacağız. Şimdi kimi söyleyeyim ki? Bir düşünelim. Arda Güler'in Arda'sını diyeceğim. Arda. Tamam. Ender kaldı. Quaresma bizi yalnız bırakmaz. Bir şey diyeceğim. Quaresma'yı severim biliyorum ama Quaresma'nın öbür ismi neydi? Neyse. Quaresma. Başka kim olsun ki? Pepe. O da Beşiktaş'tan geldi. Pepe. Lewandowski. Oo, süper Ender. Hiçbir şey olmadı ya. Oy, 10 elmas. Şimdi bunu açacağız. Bakın, sakin kafayla düşünelim nasıl açabiliriz diye. Nasıl açabilirim? Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Hızlıca yapacaktım. Bu da son. Bunu da ben hızlıca yapacağım. Oy destansı. Almadım demiş. Hah, tamam. Evet. Yes. Şimdi koltuğumuzu açacağız. Süper şarjını açacağız. En sevdiğim karakter Colt. Karakterlerden birisi Colt.
Ha, evet. Açtım. Maksimum seviye. Hiper şarjını da aldım. Oh, sonunda. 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 İlk hiper şarjlı karakterimiz. Bir oynayayım hiper şarjlı karakterimizle. Hiper şarjını doldurunca tak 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 tak. Oy, hiper şarjını aldım. Artık kostümünü almak için biriktireceğim. Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank? Orada kimse yok. Karıncaları mı öldüreceğim? Oy. Güçlü kral. Şöyle ben bir hiper şarjımı da dolduracağım. Canımı da yükselteceğim. Sonra Edgar'lara ölmeyeceğim. Gel buraya. Hadi be, hiper şarjımı dolduramadan oynadım ama eksi de yedik. Sıkıntı yok ya. Ama hiper şarjını doldurunca bana bir özgüven geldi ha. Neyse. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Bugün şu yoldaki şeyleri açtık ve de Colt'a hiper şarj açtık. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.